Önce Giresun'umuz değil mi? Her Giresunlu, her Giresunlu.
He tamam, bizim de Giresunlu çok var, Giresunlularda çok şey yapsın yani.
Evet, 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 evet. Biz de senin bu dileklerine, temennine katılalım ve buradan tüm Giresunlulara bir çağrıda bulunalım.
Evet.
Bakın Gülperi teyzenin önerilerini,
Değil mi? Benden iyi de içini bilen belki de zor bulunur burada.
evet, bu sıkıntı yaşayan bilir.
Evet, evet, evet.
Yaşayan bilir sıkıntıyı, beraber katlanıyorsunuz.
Evet.
Ve biz Hatice teyze için buradan hem ilimizdeki hem yurt içindeki hem de yurt dışındaki tüm Giresunlulara seslenelim. Mümkün olduğu kadar erken Hatice teyzeyi rahata kavuşturalım. Çünkü ne kendimiz ne çocuklarımızın böyle bir ortamda yaşamasını arzu etmeyiz.
Erdirelim ya. Kör anacığı vardı. Bunun elinde öldü kör anası.
Evet.
O biz o zamanlar cenazeye geldik. Zaten biz bekledik bunu sabaha kadar anneciğini. Allah rahmet etsin. Benim yengem vardı. Ha bu aralıktan bacağı altına gitti. Takta kırıldı. Bu odada mıydı, o odada mıydı bilemeyeceğim.
Evet.
Epey bir şeysini çekti yani o kadın da o sıralarda onun.
Evet.
Odur budur bir çivi çakılmadı yani.
Bir çivi çakıl.
He.
Dediğiniz olay kaç yıl önceki yaklaşık?
Kaç annen ne zaman öldü?
50 yıl oldu mu?
Yok olmadı annem yani.
50 yıl oldu.
Yok. Yakın bir tarih.
He.
Peki Hatice teyze, biz şimdi gideceğiz.
Efendim.
İnanıyorum ki çok yakın zamanda sana tekrar geri döneceğiz. Bu programı pazar akşamı Giresun Tempo TV'de sizler de izleyebilirsiniz. Pazar akşamı seninle ilgili olarak bu durumdan tüm insanlarımızın içi cız diyecek, acıyacak ve yani hiçbirimiz bunu istemeyiz, değil mi?
Kız diyecek herhalde, şu hale baksana Allah'ını seversen yani. Vallahi billahi şey ya, ben çoktandır da girmedim inanın ki ama ne bileyim.
Ve biz de sana yakın zamanda tekrar geri döneriz diye ümit ediyorum.
Sağ ol. Teşekkür.
Tamam teyze. Bizi aradıkları zaman yardımsever insanlarımız, biz de hemen size ulaşacağız. Tamam.
Şey
Beni kardan, yağmurdan koruyun.
Seni neden kurtaralım seni?
Yağmurdan, kardan.
Yağmurdan, kardan seni kurtaralım. Peki.
Korkuyorum. Çok korkuyorum.
Korku, ay, geceleri korkuyla mı uyuyorsun?
ya kardeşcağızım, yeğencağızım, ben senden kadar belki torunum var benim
Evet.
Ay ay
yani.
He.
ay, olur mu?
Ben 73 yaşlarında falanım ben.
Evet, evet.
Da şey, ha burada rahat gene bir uyunur mu yani ha
Ha teyze buyur.
Yok uyuyamıyor.
bu evde?
Ha.
Kapıya çıkıyor. Lağım atılıyor, kapıya çıkıyor. Arkanın duvarı yıkıldı.
Ha.
20 gün buramın titremesi kalmadı. Balık attıydım kapıda. Oy yığıldı yola. Oradan işte çuvallara koyduk. Attık o yan bu yan. Çok korktuk. Çok korkuyorum.
Hakikaten zor bir ortam.
Evet.
Gülperi teyze, yine söylüyorum, ne kendimiz ne çocuklarımızın böyle bir ortamda yaşamasını arzu etmeyiz.
Yetimlik bir daha kimsesizlik, kimsem yok.
Ay, yetimlik
Kimsesizlik.
ve kimsesizlik.
Yetim olmasan ne yapacaksın? Baban olsaydı, anan olsa ne yapacaktın sen?
Peki teyze, ben öpeyim. Hadi kendine iyi bak diyorum ama ne kadar bakabilirsen zor bir Bunu
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol.
sadece söyleyebiliyoruz. Ama bir sonrakinde daha iyi şey yapacağız. Gülperi teyze, hadi öpeyim.
İnşallah, inşallah. Hadi.
Hadi.
Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Teyzemize iyi bakın. Komşuluk hakkı ödenmez çünkü.
İnşallah, inşallah, inşallah yani.
Hadi.
Ay yüzü varsa benden bir şeysi.
Hadi Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Evet, yine hiç yaşanmayacak durumda olan, yaşamak durumunda kalan yaşlı bir teyzemiz, 73 yaşında. Kim ister ki bu yaşta bu şekilde yaşamak? Ama yaşamak durumunda, elinden hiçbir şey gelmiyor. Onun yaşındaki teyzelerimizin torun torbalarını etrafında toplamak isterken sıcak yuvalarında o yaşamla mücadele veriyor. Sayın Hocam, siz birebir yaşadınız. Teyzemizin görüntülerini gördük. Bizler de gerçekten içler acısı. Hepimizin babaannesi, anneannesi sıcacık yuvasında torunlarının etrafına toplamış, onlara masallar, ninniler söylüyor. Bu teyzemiz de yaşamla mücadele ediyor. Bize neler söyleyeceksiniz?
Evet, Berin Hanım. Geçen hafta sizler burada Anneler Günü'nü kutladınız.
Evet, evet.
Ve imkanlarınız el verdiği ölçülerde de annelerimizi ziyaret ettiniz.
Evet.
İşte bunu hep söylüyoruz ve inanıyoruz. En kolay kabul olunan dua annelerimizin duası.
Annelerimizin duası.
İşte bir annemiz.
Ve cennet anaların ayağının altında diyoruz. Ama 2007'li yıllarda maalesef hiç yaşanmayacak koşullarda yaşamak durumunda olan bir annemiz.
Hala bu şartlarda.
Hala bu şartlarda. Ve bu çekime ben bizim kameraman arkadaşımız hem de yönetimden olan arkadaşımız Mahir Baki ile beraber gittim. Kendisine teşekkür ediyorum. Çünkü bu çalışmayı biz Görele ilçesinin Çavuşlu beldesinde yaptık.
Evet.
Sabah saat 8.30'da hareket ettik buradan. Vardığımızda yaklaşık 10 falan bir saatlik bir çalışma, tekrar yola düştük. Şimdi orada özellikle belediye başkanımıza, Çavuşlu Belediye Başkanı'nın sıcak ilgisine ben teşekkür ediyorum.
Evet, bir telefonumuz var.
Telefonumuz var galiba.
Sözünüzü kesiyorum.
Lütfen, lütfen buyurun.
Leyla Uzunoğlu arıyor Preziden. Alo.
Alo.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim. Piraziz'den Leyla Uzunoğlu.
Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum efendim.
Bizlere neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Ben efendim önce Ömer Hekim'in böyle bir yardım programı hazırladığından dolayı kendisini kutlamak istiyorum sizlerin aracılığıyla.
Evet efendim.
Böyle bir programı hazırladığınız içinden dolayı sizleri kutluyor ve başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ayrıca aşırı derecede duygusal ve yardımsever bir anne babanın evladı olan Ömer'i bizleri arkasında bırakarak, özellikle bizleri arkasında bırakarak böyle bir girişimde bulunduğu için kendisiyle gurur ve mutluluk duyduğumu kendisine söylemek istiyorum.
Evet.
Ömer Hekim'in Giresun ve Piraziz halkı için özverili bir şekilde yardımlarda bulunarak Piraziz Sağlık Ocağı, Ömer Hekim İlköğretim Okulu olarak başlatmış olduğu öncülüklerinden dolayı sizlerin aracılığıyla kendisine Ömer Hekim Bey'e teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Başarılarınızın ve herkese örnek olması dileğiyle sizlere iyi yayınlar dilemek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz de çok teşekkür ederiz bu güzel duygularınız için. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum efendim.
İyi akşamlar efendim.
İyi
Çok teşekkürler. İyi akşamlar. Evet hocam, sözünüzü bölmüştüm. Buyurun.
Evet, <clears throat> şimdi burada
Hocam peki çocukları yok mu?
bir çocuğu var Hatice teyzenin. Şimdi orada özellikle bize ulaşan başkanım yaklaşık 6 ay kadar oldu değil mi?
Evet.
Hatice teyze bize ulaşalı. Hatırlıyor musun? O günlerde siz yardım etmiştiniz ona giysiler durumundan etkilenerek oradaki ilk görüntülerinden.
Evet.
5-6 ay kadar önce derneğe müracaat etti. Tabii ki Deniz Yıldızı gerçekten yetişemiyor.
Yani bu durumu gördüğüm zaman şimdi ben oradaki yaptığım Mahir'le beraber yaptığım çalışmalardan sonra şurada görüntüleri tekrar izlerken inanın tekrar etkilendim.
Evet.
Tekrar duygulandım. Çünkü orada da söyledik, ne biz ne çocuklarımızın böyle bir yaşam içinde yaşamasına müsaade etmeyiz, göz yummayız. Ama işte dedik ya, geçen hafta Anneler Günü'ydü, kutladık. Şimdi bakın oradaki komşulardan bir tanesinin cümlesi şöyle. Diyor ki bu evde diyor yağmur yağdığı zaman terekte sahan kalmıyor. Ben de merak ettim yani niye kalmıyor? Dedi ki yağmur damlalarının altına koyup da korunuyor.
Damlaların altına mı? Hocam görüntülerde de söyledi, yalnızca yağmurdan kardan korunmak istiyorum diyor.
İstiyor. Ve oradaki cümleleri hakikaten duymak günümüz insanı açısından çok zor olsa gerek. İşte ben diyor açlıktan uyumadığım gecelerin